Değerli izleyenler, AfyonTime ve Afyon Gazete ekranlarından herkese hayırlı günler diliyoruz. Sizlerin de malum olduğu üzere önümüzde iki bin yirmi dört yılı mahalli idareler yerel seçimleri var. Yanımızda Sayın Sülün Belediye Başkanımız Şükrü Bacak var. Sayın Başkanımız bir dönemi, başarılı bir dönemi geride bıraktı. Çok güzel hizmetler yaptı Sülün'e. Ee, şu anda iki bin yirmi dört yılı mahalli idareler yerel seçimlerinde yeniden kendisi aday. Sayın Başkanım, Şükrü Bacak kimdir?
Ben doğma büyüme Sülünlüyüm.
Evet.
Evliyim, altı çocuğum var.
Evet.
Çiftçilikle geçinen biriyim.
Neler söyleyeceksiniz adaylık sürecinizle ilgili olarak?
Genel Başkanımız, bilge liderimiz, Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey Beyefendi, M H P M Y K üyemiz Mehmet Taytak Beyefendi'ye bizi yeniden aday gösterdiği için ayrı ayrı teşekkür ederim.
Evet. Devlet Bahçeli Beyefendi. Başarılı dönemi nasıl geride bıraktık? Neler yaptık Sülün'e? Neler kazandırdık? Birazcık bahsetme şansınız var mı?
iki bin on dokuz yılında Sülün halkım teveccüh gösterip beni belediye başkanı olarak seçti.
Evet. Evet.
iki bin on dokuzdan iki bin dört yılına dek
Hı hı.
bu teveccühün karşılığını vermek için durmadan çalışmaya çalıştım.
Evet.
İlk önce ilk iki bin on dokuz yılında Sülün kasabasına ben belediye başkanı olarak geldiğimde yeraltı çalışmaları vardı. İçme suyu, kanalizasyonu gibi.
Hı hı.
Bunları tamamladık.
Hı hı.
Bunları tamamladıktan sonra hibe olarak üç kilometreye yakın sıcak asfaltımızı yaptık.
Hiçbir yerde yokken burada sıcak asfalt yapıldı değil mi?
Hiçbir yerde yoktan Sülün kasabasında sıcak asfaltımızı yaptık. Bunu kazandırdık.
Evet.
kırk beş bin metre yeni, beş bin metre çıkma olarak yaklaşık da elli bin metre kilitli parkeyi Sülün'ümüze kazandırdık.
Kilitli parke.
Hala da çalışmaları devam etmektedir.
Peki başkanım. Yeni dönemde e, yani e, iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş yılları arasında e, projeleriniz arasında doğalgaz çalışması olacak sanırım. E, eğer teveccüh, halk tekrar teveccüh edip de sizi burada başkan olarak seçerse bu doğalgaz çalışması nasıl olacak? E, çalışmaları ne aşamada şu anda? Birazcık bundan bahsedelim isterseniz.
Yine ayrıca M H P M Y K üyesi Mehmet Taytak vekilimizle beraber gidip doğalgazımızın sözünü aldık.
Hı.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında doğalgazımız tamamen Sülün kasabasında tamamlanmış olacak.
Çok güzel. İnşallah.
O çalışmayı da yaptık.
O da hazır, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı içinde kasabaya kazandırılacak.
O da hazır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında kasaba, kasabaya kazandırıldı.
Peki yine kasaba içerisinde metruk binaların e, yıkılıp e, tapularıyla alakalı sorunlar var. Bunlarla ilgili çözüm önerileriniz olacak, yine yapacaksınız inşallah. Bunlarla ilgili ne söyleyeceksiniz efendim?
Eski tabirle bizim Sülün kasabamızda orta mahallede denilen, yıllardır konuşulan bin üç yüz on dört metrekare olmak üzere tapulu şahısların malları var.
Evet. Hı hı.
Bunların tapularını alaraktan kasabamıza kazandırıp buraya E, büyük bir belediye binası gibi, iş sahası gibi, dükkan gibi yerleri yapmayı düşünüyoruz.
Peki.
Planlarımızın içinde bunlar var.
Evet başkanım, inşallah bunlar da Sülün'e yakışır güzel projeler. Projeleriniz içerisinde bunu da gördük biz. E, pazar yeriyle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Hisar Mahallesi dediğimiz yerde bir çocuk parkımız var.
Evet.
Burayı kapalı pazar yerinde, yani bin metreye yakın bir kapalı pazar yeri yapma planı projemiz var.
Hı hı.
E, hemen e, acilen gereken halkımızdan duyduğumuz taşımacılıkla ilgili bir sorunumuz var.
Hı hı.
Onu çözeceğiz Allah nasip ederse.
Hı hı.
on sekiz tane dolmuş durağı yapıp güzergahı değiştirmek.
Evet, dolmuş durakları tabii yapılacak.
Dolmuş duraklarını yapılıp bu hat, e, hatları değiştirmek.
İnşallah. Yeni çocuk parkları var projeleriniz içerisinde. Efendim, onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yeni yeni çocuk parkları.
E, yeraltı çalışmamız olduğu için çocuk parklarımızı hiç yok denecek şekilde, her mahalleye bir tane denk gelebilecek şekilde çocuk parklarımızın çalışmaları var.
Hı hı. Hı hı.
E, seçime yaklaşırken bir de Sülünlü halkımıza bir müjdemiz var.
Evet.
Sülün kasabasına hoş geldin levhamız yapılmaktadır.
Evet. Kasaba girişindeki tak yapılacak.
Kasaba girişindeki e, bir tane de cenaze yıkama ve taşıma aracımız yapılıyor.
Hı hı.
Bu da seçimden evvel Sülün kasabamıza tahsis olacak.
E, Siz sahadasınız efendim. Birçok kişiyle tokalaşıyorsunuz, kucaklaşıyorsunuz. Gidip çaylarını içiyorsunuz, hallerini soruyorsunuz, gönüllerini alıyorsunuz. E, belediye binamızın kapısı herkese sonuna kadar açık dediniz biraz önce muhabbet sohbet ederken de söylediniz bunu. Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz? Önümüzde bir Ramazan ayı var. Artık e, seçim e, yaklaşık e, yirmi günü, yirmi beş günü falan Ramazan ayı içerisinde geçecek. Neler söyleyeceğiz efendim Ramazan ayı ile ilgili de?
Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutlarım.
Evet.
Benimle beraber dört adayımız daha var.
Hı hı.
Onların adaylıklarını kutlarım, başarılar dilerim. Bizim Sülün kasabasında seçimimiz çok böyle mülayim bir şekilde geçer.
Sakin geçer değil mi?
Sakin geçer. Hele hele Ramazan ayına denk gelmesine daha çok sevinenlerden biri benim.
Evet.
Hiçbir şey olmadan kardeş kardeş seçimimizi yapacağız. Sülünlü halkımız kimi tercih ederse Allah razı olsun, başımızın üstünde yerimiz var.
Başımızın üzerinde yeri var. Peki başkanım. Biz de size teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Değerli izleyenler, Sülün beldesindeki e, başkanımızın e, bize vermiş olduğu röportajdan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Çıkmış olduğu bu yolda da başarılar diliyoruz.
Ben de ayrıca size teşekkür ederim.